Gece buz halinde, hava sıcaklığı yükseldiği için gündüz hiçbir zarar görmeden yemyeşil aksam hiç o şekilde duruyor. -5'ler de bu şekilde. Şu anda hava artıya geçtiği için buzlar döküldü. Ama onda şöyle bir sıkıntı var. -4, -5'leri görünce Gece 10 oldu, fark edilmiyor. Şu anda soğuk o kadar yok.
Rüzgar var gibi.
Şu anda biz hissettiğimiz havadan daha sıcak. Yer altından sondajdan geldiği için su. Bunun içerisindeydi. Bugün o kadar kendini koruması çok zor. Yani bu buzlanma olmasaydı burada bayağı bir hasar olurdu.
Şu anki evet.
Bu koruyabilir kendini. Ama bu şekilde iken en savunmasız anı.
En savunması
O soğuklar geçene kadar, meteorolojinin uyarısındaki o tarih geçene kadar biz bu sistemi çalıştıracağız her akşam. Attım gübreyi, 2 gün gündüz çalıştırdım.
Sade tek amaçlı olmuyor yani. Attığın gübre.
Ben çiçeklerimi su ve buzla korudum. Şu anda buzlar üzerinden döküldü. Çiçeklerim sapasağlam çıktı. Dün geceki görüntü bayağı dehşet vericiydi. Komple buz. Şu anda hava sıcaklığı biraz yükseldiği için o buzlar eridi, döküldü. Çiçeklerimiz sapasağlam çıktı. Mart geldi. Şu anda beklenmedik bir hava olayı var. Soğuk, yani çiçek açtı. Çiçek de normalde eksiye düşmeden bu dönemi tamamlaması lazım. Ama havalar eksi dereceye düştüğü için geceleri bu sistemi çalıştırıyoruz. Dondurarak, yani buz tutturarak şeyi koruyoruz. Meyvelerimizi koruma sağlıyoruz. Normalde yani 20 dereceyi bile görmesi Mart ayında anormal olur. Ama 30 dereceleri görünce ağaçlar artık yaz geldi diye çiçek açtı. Ondan sonra da Mart martlığını yaptı yani. Bu suyu yer altından dinamolarla çekiyoruz. Yer altındaki su her daim 4 derece. 4 derecelik bir sıcaklıkta dışarıda ne kadar soğuk olursa olsun ilk etapta o bölgenin havasını kırıyor. Yani o bölgedeki şu sistemin bölgesinde 4 dereceyi düşmüyor. Ama çok soğuk olunca da dalların üzerine yağmurlama sistemi o bu sefer de buz tutuyor. Buz da zaten %100 bir koruma. Burası ayva bahçesi. Diğeri de hurma bahçesi. Bu Eylül, Ekim aylarında falan meyve alacağız. Baba mesleği, dede mesleği hatta. Oradan bu tarafa geliştirerek babadan devraldık. Geliştirerek devam ediyoruz çiftçiliği. Yağmurlama sistemi, bu sistem her dönem kullanılabiliyor. Şu anda soğuktan korumak için kullanıyoruz. Bundan daha önce meyvelerin daha kaliteli olması için tavan gübresi verdik. Toprağa attığımız hemen sistemi çalıştırıyoruz. Yani %30, %40 verim almak yerine %80, %100 verim alıyoruz. Gübreyi anında eritip toprakla buluşturduğumuz için bu sistemi orada kullanıyoruz. Yazın çok sıcak havalarda serinletme amaçlı kullanıyoruz.
Bu sistemi daha da yaygınlaştırarak çiftçilerin daha az zarar görmesini, daha yüksek verim, kaliteli yüksek verim de kullanılabilir yani bu sistem. Çok basit bir sistem, yani çok maliyetli bir sistem değil ama çok getirisi olan bir sistem, öyle söyleyeyim yani. Görmüş olduğunuz gibi dağlar kar dolu, bu da bizi mutlu ediyor yani. Mart yağar, Nisan övünür, Nisan yağar, Mayıs övünür, Mayıs yağar, yıl övünür diye bir söz var. İnşallah Nisan'da böyle yağışlı geçer, Mayıs'ta yağışlı geçer. Bu sene çiftçimizin yüzü güler. Çünkü geçen sene aşırı derecede Amasya'da kuraklık oldu. Ya.